Merhaba canlarım. Emine ile Her Telden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine Rabbimin bize sunmuş olduğu sonsuz nimetlerden biri olan ve şifa kaynağı bir bitkiyi paylaşacağım. Evet, kiraz sapı. Öncelikle size faydalarından bahsetmek istiyorum. Mükemmel bir toksin atıcı olan kiraz sapı, zayıflamak isteyenlerin, kabızlık sorunu yaşayanların kolaylıkla uygulayabilecekleri muhteşem bir bitki. Az sonra tarifini vereceğim kiraz sapı çayını günde sadece bir fincan tüketerek faydalarını görebilir, şifa bulabilirsiniz. Kiraz sapı idrar yolları iltihabının oluşmasını ve sistiti önler. İdrar yapma zorluğuna karşı, prostata karşı, romatizma hastalıklarına karşı, dolaşım bozukluğuna karşı, ileri yaşlarda ayaklarda oluşan ödeme karşı kullanılır. Bayanların regli döneminde oluşan ödeme karşı birebirdir. Kolesterolü düşürür, kanı temizler. Obezite tedavisinde kullanılır. A, C ve E vitamini yönünden zengindir. Potasyum, magnezyum, lif ve antioksidan içerir. Kiraz sapı çayı için bir bardak su ve 30 adet kiraz sapına ihtiyacımız var. Ben kiraz saplarını soğuk sudan geçirdim. Tozlu olabilirler diye. Şimdi kaynamakta olan bir bardak suyun içerisine atıyoruz ve 5 dakika boyunca kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Bu çayı bir hafta boyunca günde bir kez kahvaltıdan 1-2 saat sonra ya da öğle yemeğinden 1-2 saat sonra içebilirsiniz. Kiraz sapını aktarlardan kolaylıkla temin edebilirsiniz. Ancak raf ömrünün dolmadığından emin olmak için de bildiğiniz, güvendiğiniz yerlerden almanızı öneririm. Evet arkadaşlar, 5 dakikamız doldu. Artık ocağın altını kapatıyoruz ve ocaktan alıyoruz. Artık fincanımıza doldurabiliriz. İçmeye hazır. Tadı ve içimi çok güzel olan bu kiraz sapını herhangi bir tatlandırıcı kullanmadan tüketebilirsiniz. Ben bu kiraz saplarını bahçemde bulunan iki küçük kiraz ağacından topladım. Meyvesini yiyip saplarını güneş görmeyen bir yerde kuruttum. Siz de mevsiminde aldığınız kirazların saplarını kurutup çayını yapabilirsiniz ya da güvendiğiniz bir aktardan alabilirsiniz. İçimi çok güzel ve herhangi bir tatlandırıcı istemeyen bu çayın hastalıklara şifa olması dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.